Merhaba sevgili aslan burçları, yükselen ve ay burcu aslan olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin dileklerimle bugün Aslan Burcu 1-15 Ekim bakacağız. Bakalım aslan burçlarını neler bekliyor. Kahve de kapattım size canlarım. Şöyle bir kenara bırakayım. Aslan burçlarını biliyorsunuz arkadaşlar. Yönetici gezegeni Güneş'tir. Aslanlar 12 burcun en aslan düşünün. Egolu demeyelim de onurlu, gururlu burçlardır. Severim aslan burçlarını arkadaşlar. Aslanlar çok asil burçlardır. Fazla yani tamam biraz egolu ve onurlu, gururlu olabilirler ama çok merhametli burçlardır aslan burçlarını. Gerçekten çok sevimli, sevecen burçlardır. Aslan burçlarını seviyorum. Aslanların liderlik konusu seçilmiş burçlardır. Hani 100 kişinin içerisinde aslan burcu o duruşuyla, o hal ve hareketleriyle seçilen burçlardır. Aslan burçlarının şimdi uğurlu günleri pazar günüdür aslanların. Renkleri sarı, kahve, kehribadır. Aslanların renkleri turuncudur. Şanslı günleri de pazar günüdür söylediğim gibi. Aslanlar en iyi anlaştığı burçlar aslan ateşlerle. Koç, aslan, yay hava grupları ile de iyi anlaşır. İkizler, kova, terazi. Her zaman yükselen burçlarımıza dikkat edelim arkadaşlar. Yükselen burçlar her zaman ay burçlarımızın üzerindeki etkiyi belli eder. Yani karakteri değişebilir arkadaşlar. Şimdi bir bakalım aslan burçlarını 1-15 Ekim'de neler bekliyor sevgili aslanları. Şöyle bir açalım kartlarımızı. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olarak izlerseniz çok mutlu olurum. Abone olmadan izleyici sayım çok aşırı fazlalık var yani. Lütfen alma verme dengemizi dengeleyelim arkadaşlar. Emek sarf ediyoruz. Bakın gece saat 4'lerde 5'lerde video çekiyoruz. Size faydalı olursak ne mutlu bizlere. Her zaman birinin emeğine karşılık vermek her zaman önemlidir arkadaşlar. Gerçekten burada bir emek var ise tabii ki ben sizden fazla bir şey istemiyorum. Eğer videolarımı izliyorsanız, tabii ki beğeniyorsanız abone olarak izlemeniz gerekiyor. Beğenmezseniz izlemezsiniz. Çünkü izleme sayısı, yani abone olmadan izleyen izleyici sayısı %75, %85, bu çok büyük bir farktır. Ben çok üzülüyorum. 2, 4, 5, 6, 2, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11. Evet. Sizi Kanalıma abone olarak izlemeye davet ediyorum tabii ki de. Sizleri çok seviyorum. İşimi çok severek yapıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok seviyorum sizleri. Yorumlarınız beni ziyadesiyle mutlu ediyor arkadaşlar. Yorumlarınızın hepsini cevaplamaya çalışıyorum ve gerçekten emek sarf ediyorum bu işe. Bu gördüğünüz aboneleri ben bir sene anca oldu YouTube'dayım. Bir sene. 8-9 ay oldu. 8 ay doldurdum da 9. aya geçti. Sizin sayenizde geldim ve bunun hakkını vermeye çalışıyorum. İşimi çok severek yapıyorum. Bu arada yurt dışına %50 indirim kampanyamız devam ediyor. Bu ay sonuna kadar devam ettireceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bana özel bakım için Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi videoların alt kısmına etiketliyorum. Görüntülü bakım yapıyorum arkadaşlar. Ben karşılıklı, yani şeffaflığı severim. Budur. Evet, kartlarımızı da açtık. Şimdi bakalım aslan burçlarını neler bekliyor. Genel bakım, detaylı bakım yapacağım. Aslanı aşktan yana güçlü ve kuvvetli. Güç, bakın bu dönem güçlü ve kuvvetli bir döneme gireceğini gösteriyor. Özellikle aşk hayatındaki kararlılık, bazı kararlar alacağından bahsediyor. Karar almakta zorlanmış olan aslanlar zor, zor bir dönemden geçtiklerini ve karar vereceği aşktan yana bahsediyorum. Hayatları ile ilgili, özel hayatları ile ilgili net bir karara varacakları döneme geldiklerini gösteriyor. Kararlarından vazgeçmeyeceklerini gösteriyor. Neden deseniz ilişkilerine müdahaleler olabilir. Aile müdahaleleri ve çevreden olan müdahalelere rağmen Aslan Burcu'nun çok ciddi şekilde direnç gösterdiğini ve kim ne söylerse söylesin ben kararımdan vazgeçmeyeceğim havasında olduğunu gösteriyor aslanları. Bravo sevgili aslanlar. Evet, burada aslan burçlarının adli bir davası olan aslan var ise veya aslana karşı yapılmış bir haksızlık var ise onunla ilgili olumlu bir haber. Yani her şeyi olgunca karşıladığını, olgunluk gösterdiğinden bahsediyor kartlar ve böyle de devam edeceğini gösteriyor. Her şekilde adaletli davranmaya çalışıyor. Mahkemesi olan aslan burçlarına 5 vakit ayın 5'inden sonra, Ekim'den bahsediyorum. 5'inden sonra önemli kararlar alınacağını, genel olarak hayatında ister mahkemesi var ise de yok ise de özel hayatı ve iş hayatı ile ilgili çok önemli kararlar alacağını gösteriyor. Ayın 5'i 6'sından sonra ayrıca mahkemesi olan aslanlara da olumlu gelişmeler olacağından bahsediyor kartlar. Şimdi burada bakalım ne var? Güneş kartı aslanın kartıdır. Aslanın gördüğünüz gibi duygusal hayatında yeni gelişmeler, aydınlanmadan bahsediyor. Tüm enerjiyi kapsar güneş kartı. Görüyor musun? Bütün burçları gösteriyor burada.
Çünkü bütün burçlar güneşin etrafında döndüğü için bakın aynı şeyi gösteriyor. Aslan burcuna bu dönem çok iyi geleceğini gösteriyor. 1-15 Ekim bakıyoruz arkadaşlar. Ekim'in birinden itibaren Aslan burcunun hayatında ister aşk ister ilişki hayatında olumlu yönde değişeceğini gösteriyor. Aslan dikkat çeken, aslanın üzerindeki şanslı dönemi gösteriyor. Yani şansın %70'i aslandan yana olacağını gösteriyor. Bu çok önemli bir faktördür arkadaşlar. Bu çok önemli bir rakam olarak gösteriyor. Üst üste çıkan kartlar Aslan burcunun hayatında büyük şansların gelişinden bahsediyor. Bazı kararlar alacağını, yolunu değişeceğini, bazı kararlar uzun zamandır düşündüğü kararlar, düşündüğü olayların üzerine net bir karar vereceğini gösteriyor. Aslan burcunun şimdi arkadaşlar görüyorsunuz bak aynı şeyi gösteriyor. Bu ikilemde kalan bir kişinin, yani kararsız kalan bir kişinin huzursuzluğu ve rahatsızlığıdır. Bazı aslanlar özellikle hanım aslan burçları ve yükseleni aslan olan hanımlarımızda değişiklikler olacağını gösteriyor. Kararlı kartı, işinde yükseliş olabilir. Kararsız kaldığı bazı konularda ilerleme olabilir. Yol kat edebilir, işinde değişiklik yapabilir, ev değişimi yapabilir ve çok mükemmel enerjiyle başladı kartlar. Çok mükemmel enerji başlattı. Yine aslandan bahsediyor. Değnek kraliçesi hanım aslanlardan bahsediyor. Hanım aslanlarımız ve yükseleni aslan olan arkadaşlarımız buradaki dikkat çekicilik, asa altılısı, yükseliş, güç, güç toplama, önderlik yapma ve dikkatlerin üzerinizde olması, sanki iş yerinde çalışan kişilerin bir toplantı olacağını, bu toplantıdan çıkan kararla bir değişim yapacağını ve dikkatlerin ona taraf yöneleceğinden bahsediyor. Önemli bir atama yapabilirsiniz. Önemli bir değişiklik olabilir. Burada Aslan Burcu'nu görüyor musunuz? Yeni başlangıçlardan bahsediyor. Aşk hayatındaki olumsuz yönde ne varsa her şekilde aşktan yana da olumlu yönde bazı başlangıçlar, kararlar alacağını, evlilik yönünde çıkma teklifi, yalnız olan aslan burçları ve yükseleni aslanların hayatına yeni birisinin gireceğinden bahsediyor kartlar. Sevgili aslanlar, burada beraberce evlilik yapıp da kararlarınız budur. Kararınız neyse bu karar üzerine netlik kazanacağını gösteriyor. Uzun zamandır beklediğiniz yolla alakalı muazzam bir değişiklik olacağını gösteriyor ve yola çıkma. Kılıç altılısı yol kartıdır. Kılıç altılısı sanki bazı olumsuzluklardan kaçma gibi. Hani yaşadığınız yerde, bulunduğunuz yerde ister aile içi olabilir, ister Yani iş yerinde yapılan bir hani sizi huzursuz eden bir hususlar olabilir. Bundan, olumsuzluklardan kaçma, olumsuzluklardan uzaklaşma ve yeni adım atmakta çok önemli bir zaman dilimi gösteriyor ve karar zamanı diyor. Önemli kararlar vereceğinizi gösteriyor hayatınızla ilgili. Olumlu mudur? Olumludur. Uzun zamandır beklediğiniz para konusuyla alacağınız vereceğiniz var ise, mahkemeniz var ise, işte adli davada tazminat olabilir veya miras davası olabilir. Bununla ilgili çok mükemmel haberler, çok mükemmel bir dönemdir. Aydınlanma dönemidir. Açığa çıkma ve elinize geçecek bir miktar paradan bahsediyor. Para şövalyesi. Yani para şövalyesi her zaman diyor ki bonkörce davranmayın. Elinize geçen paranın da kıymetini bilmeniz gerekiyor. Burada dengesizce harcama yapmamanız, dengesizce demeyelim de fuzulu harcama yapmamanıza dikkat etmeniz gerekiyor. Önemli havadisler ve önemli haberler var. Sizi mutlu edecek haberleri alacağınızı gösteriyor. Uzun zamandır beklediğiniz bir evrak işi var ise veya aşkınızdan, sevgilinizden, eşinizden uzakta ve mesafe olarak ayrıysanız onunla ilgili bir değişiklik ve bir haber olacağını gösteriyor sevgili aslan burçları. Bu nedir? Buna bakalım. Evet, görüyor musunuz? Yolculuktan bahsediyor. Demin dedim ya, karar alacağınızı gösteriyor. Önemli kararlar. Öyle bir karardan bahsediyor ki kart, hayatınızı değişeceğinizi, her şeyi, bütün olumsuzlukları arkada bırakıp yeni bir sayfa açacağınızı ve yeni bir adım atacağınızı gösteriyor. Her konudan bahsediyoruz. Genel bakım yaptığımız için aşkı da kapsar, işi de kapsar, yol değişimi, ev değişimi, yer değişimi, kapalı olduğunuz tüm yani olumsuzluk, size belirsizlik veren, sizi huzursuz eden, rahatsız eden bütün konularla ilgili değişiklik yapacağınızı gösteriyor sevgili aslanlar. Mükemmel bir dönem. Bakın burada Aslan burcunu su gruplarıyla yengeç, balık, akrepten bahsediyor. Biraz olumsuzluklar var aşk hayatınızda onlarla ilgili. Size sıkıntı veren burçlardır. Koç, aslan, yay da var. Yengeç, balık, akrep ve yükselen yengeç, balık, akrep. Koç, aslan, yay, yükselen koç, aslan, yay olan partneriniz ve sevgiliniz var ise onunla aranızda tartışma ve kavga yapıldığını, sanki aranızda bir mesafe söz konusu ve bu partnerinizden aldığınız sıkıntıyı gösteriyor. Görüyor musunuz? Aslanlar bu konuda keskin ve soğukkanlı. Artık yeter diyor, ben yoruldum diyor. Artık benim kılıç beşlisi. Kılıç beşlisi olumsuz bir karttır. Sevmiyorum bu kartı. Hile, fesat, huzursuzluk, rahatsızlık, üçüncü kişilerin müdahalesi, hainlik, iftira gibi bir şeyleri ifade eder bu kart ve duygusal hayatınızın üzerinde geldi. Bu Enerji olarak ikizler, kova, terazi, yükselen ikizler, kova, terazi, koç aslan ya, yükselen koç aslan ya ve su grupları ile yengeç, balık, akrep, yükselen yengeç, balık, akrep aranızdaki olumsuzluktan bahsediyor ve asa ası direkt aslanın azimli ve kararlı olduğunu ve bu duyguyla ne kadar devam edebilirim, artık benim bir karar vermem gerekir düşüncesine girdiğini gösteriyor. Aslan burçlarını bu gruplarla, onlara negatif enerji veren ve sıkıntı veren burçları söyledim. Hani aranızda duygusal olarak olumsuzluk yaşadığınız burçları, bu burçları ve bu enerjiyi gösterdi sevgili aslanlar. Kahveye bakayım da sonra zamanımız kalırsa yine şeyle devam ederiz. Kahveyi şöyle göstereyim size. Kahvenin dışında kocaman bir kuğu var. Bu kuğu size sarılmış olarak gösteriyor. Kuğu mükemmel bir başlangıcın habercisidir. Güzellikleri getiren güzel haberler, yani rahat bir hayatın elçisidir kuğu. Güzel, isminde Ç, A harfi olan Ç, C, A. Bakın burada M harfi de var. Olan kişilerin hayatında mükemmel değişiklik olacak sevgili aslanlar. Bakın tekrar ediyorum, isminde Ç, C büyük harfi A, yani isminin baş harfi ve soyadının baş harfi olan büyük A'dan bahsediyor. A olan ve M, N olan kişilerin hayatında mükemmel değişiklikler ve mükemmel fırsatlar olacağını gösteriyor. Kahvenin dibindeki ışık yolunu görüyor musunuz? Aydınlanmadan bahsediyor. Tamam, biraz şey olabilir. Hani ağırlığınız ve düşünceleriniz, nazarınız var. Burada bir kabarmış görüyorsunuz. Göz gibi kabarmış olan nazardan bahsediyor. Ama kahvenin dibindeki açıklık rahatlayacağınız bir dönemin başladığından bahsediyor. İkili ilişkilerde mükemmel başlangıçlar olacağını gösteriyor. İsminde Y, F, T, Y, F, T. Bu tarafta Z, R, Z, R harfi var. Z, R de R'yi B'ye de benzetiyor. B, D harfi de olabilir. Bu kişiler, isminde bu harfler olan kişiler uzun zamandır beklediği aşkla ilgili büyük bir teklif alacağını, yalnız olan aslanlara, isminde bu harfler olan kişilere çıkma teklifi ve bakın burada kocaman bir kuşu gösteriyor. Bir haber, aşk haberi, yeni bir başlangıçlar yapabileceğinizi, sevgili olan bu isimlerinde bu harfler olan sevgili olan kişilere ise evlilik teklifi alacağını gösteriyor sevgili aslan burçları. Fırsatı yakaladığınızı gösteriyor bu dönem. Ayın 7'sinden sonra aşk hayatında olumsuzluklar yaşayan aslan burçları, yükseleni aslan olan arkadaşlarımızın aşk hayatında yumuşama, yenilik, barışa ve barışmaya doğru giden yoldan bahsediyor 7'sinden sonra. Şimdi burada isminde E harfi olan, net olarak E harfi göstermiş.
İsminde E harfi olan, böyle gösterdiğimizde şey'e de benziyor. E, Ç, A, C, Ç, A, E harfi olan aslanlar. Bu aslanların aşk hayatında, kalabalık içerisinde ve aile hayatında ve iş de olabilir. Çünkü kalabalıktan bahsediyor. Bir dağınıklık, bir olumsuzluk var uzun süredir diyor. Bakın bu ayın 11'inde 5'i 15'i arasındaki süre içerisinde isminde ve söylediğim harfler olan kişilerin ailesinde sıkıntı var ise rahatlama, iş yerinde huzursuzluk var ise yine rahatlamadan ve atamadan bahsediyor. Burada iş yerindeki olumsuzluklar sizi geriye olarak gösteriyor sevgili aslanlar. Kararsız kaldığınızı gösteriyor. Ne yapabilirsiniz? Nasıl bir değişiklik yapabilirsiniz? İkilemde kaldığınızı gösteriyor. Karar aşamasında ve burada kocaman bir haberin olacağını gösteriyor. Bu haber zafer haberidir ve zaferi sizden yana gösteriyor. Burada bir olta. Olta ne demek biliyor musunuz? Sizinle uğraşan kişiler var. Sizi rahatsız eden insanlar var. Üçüncü kişilerin müdahalesi ve buradaki olumsuzluklardan bahsediyor. Çok ağırlıklı harfler çıkarmış bu sefer gerçekten. I, I, Z, Ş, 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 Ç, C, Ç harfi. Şuraya bakar mısınız harflerin bolluğuna? Olan aslan burçlarında kesinlikle ve kesinlikle 180 derecelik bir dönüm. F harfi de var. Bir dönüşüm ve bu ayın ikisinden sonrayı gösteriyor. 2-12 arasındaki süreyi veriyor. Ekim 2'si ile Ekim 12'si arasındaki sürede isminde şu söylediğim harfler olan kişiler. Bak tekrar ediyorum. Ç harfi var, C harfi var, Ş, Ş, S, Z harfi var, F harfi var. Bayağı bir harfler çıkmış. Y var, I, I var. Bu harfler olan kişiler V harfi var. Hayatınızda 180 derecelik değişim gösteriyor. Kartların çoğunda da bu değişimi gösterdi. Sanki güzelliğe doğru bir değişimdir. Karar vereceksiniz ve hayatınız değişecek. Ferah bir yönde değişeceğini gösteriyor. Yani olumsuz bir değişim değil kesinlikle. Sıkıntıları ve arınma diyor. Hayatınızda olan olumsuzlukların hepsini arkada bırakıp yeni bir sayfa, yeni bir başlangıç olacağını gösteriyor. Konuşamadım. Başlayacağını gösteriyor. Sevgili aslan burçları, umarım her şey gönlünüzce olur. Aydınlığa doğru gittiğinizi gösteriyor. Hiç merak etmeyin. Şimdi burada bir şey söyleyeceğim. Bebek bekleyen aslanlar var. Biraz sağlık sorunu yaşayan aslanları gördüm burada. Sağlığımıza dikkat edelim sevgili aslan burçları. Bu dönemde biraz huzursuzluk yaşayabilirsiniz, söyleyeyim size. Umarım kalıcı bir sorun değil ama ayın 6'sı ile 14'ü arasındaki süre içerisinde sağlığınıza dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor kahve. Şimdi bu tarafta neler var? Bu tarafta bir yol yapacağınızı gösteriyor. Yol iş yerindeki çalıştığınız yere bağlı. Yani iş hayatınızla ilgili, kariyerle alakalı bir yoldan bahsediyor. Arkadaşlar bu şehir değişimi veya ülke değişimi olabilir ama çoğunlukla ülke değişiminden bahsediyor. Çünkü gemi yolculuğu diyor. Yani deniz ötesinden bahsediyor. Farklı bir değişim yapacağınızı gösteriyor. Yalnız gitmiyorsunuz. İki kişisiniz. Yolculuk esnasında orada sizi dediğim gibi bir süre bir sıkıntı bekliyor olarak gösteriyor. Yani bu yolculuğa çok uzun zamandır telaş ve heyecanla beklediğinizi gösteriyor. Ama merak etmeyin, bu süreç çok sıkıntılı süreç çok az zamanda olacağını gösteriyor. Aydınlanmaya doğru gidiyorsunuz sevgili aslanlar. Gerçekten çok mükemmel çıktı. Kahvenizle, kartınızla. Kesinlikle ciddi şekilde olumsuz hiçbir şey görmedim. Bir şuraya bakalım bakalım neler var. Tertemiz bir kapınızın olduğunu gösteriyor. Sağlığa dikkat edin. Sağlıkla ilgili kahvenin de uyarısı var. Sağlığa birkaç kart daha çıkartacağım. Çünkü sağlıkta bir sıkıntı yaşanacağınızı gösteriyor kesinlikle. Ama dualarınızın kabul olduğu bir dönemdir. Sanki Aslan Burcu'nun bu ay Ekim ayı başlangıcı, bu 15 gün bakıyoruz. Gerçekten olumlu değişiklikler olacağını gösteriyor. Bazı evli olan aslan burçlarının hayatındaki sıkıntıdan bahsediyor. Bakın burada huzursuzluk var ama üçüncü kişinin müdahalesiyle olan bir huzursuzluğu gösteriyor. Barış gösteriyor. Barışacağınızı gösteriyor. Merak etmeyin. Çok fazla kendinizi yormamanız lazım. Sevinç gözyaşlarınız var sevgili aslanlar. Kahvenin dibindeki, tabağın dibindeki temiz alanı görüyor musunuz? Pürüzsüz. İçinizin rahatlayacağı bir dönemdir diyor. Hiç merak etmeyin. Yükselişinizin olacağı bir dönemdir. Gerçekten çok mükemmel çıktı. Bir sağlıkla ilgili birkaç kart açmak istiyorum sevgili aslan burçlarına. Nedir bu sağlık durumu, nasıl olacak? Çünkü orada iki kez bir uyarı gördüm. Bir ona bakmak istiyorum. 7 kart çıkartacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. Evet. Bakın görüyor musunuz? Bekleme süreci vermişler. İkilemde kaldığınızı gösteriyor. Bir ameliyat geçirebilirsiniz. Ciddi ve kalıcı bir şey olmasa da sağlıkla ilgili bir haber. Sanki doktorun size verdiği bir haberle bir olumsuzluk demeyelim de bir ameliyat, ufak bir ameliyat geçirebilirsiniz. Sağlığa dikkat. Özellikle bakın ağırlıklı görüyor musunuz? Tereddüt içerisinde ve telaşlı kaldığınızı gösteriyor. Bir hareketlenme var ve bekleyişiniz var. Sanki size zaman vermişler. Bu zaman içerisinde bir ameliyat geçirebilirsiniz. Bir tedavi süreci geçirebilirsiniz sevgili aslan burçları. Sağlık çok önemlidir. Sağlığa dikkat edin. Sizi çok seviyorum sevgili aslanlar. Bir kartta enerji kartı çıkartmak istiyorum. Sizi neler bekliyor? Nasıl bir enerji bekliyor sizi bu 15 gün içerisinde? Evet. Pes etme noktasına gelmek ve bununla sınanmak. Mütevazi bir yaşam tarzı, ruhsal derinlik, felsefik yaklaşımlar. Aynen öyle. Dedim ya size, burada Aslan Burcu'nun artık şimdiye kadar uzun zamandır düşündüğünü ve kartların başında da söylediğim gibi kararının vereceği bir noktada artık pes etti de yığılmış olduğunu gösteriyor ve önemli kararlar alacağınız bir döneme geldiğinizi gösteriyor. Ruhsal derinlik ve felsefik yaklaşımlar. Artık ben kararımı verdim. Hayatımı değişeceğim. Hayatımdaki bütün olumsuzlukları arkada bırakmak istiyorum. Yeni bir hayat tarzı ve yeni bir başlangıç. Mütevazi bir yaşam tarzı. Yani gözüm yükseklerde değil. Ben mütevazi ve temiz bir yaşam yaşamak istiyorum. Burada kendi enerjisiyle, ruhsal derinlik ve felsefik yaklaşımlar, kendi enerjisiyle kendini iyileştirecek kararlar alacağını gösteriyor sevgili aslanları. Sizleri çok seviyorum sevgili aslanlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.